Hanımlar merhabalar. Oya Sevdam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımda bu çıtı pıtı güzel oyayı yeni başlayan takipçilerime ve böyle sade ve şık oya yapmak isteyen takipçilerim için paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, zil işaretini aktiflemeyi, yorum ve beğenilerinizi eksik etmezseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Önce şöyle küçük bir, ufak bir, yani anlatımlık bir zürafa çektim. Önce gördüğünüz gibi bir tane sinek kanadı yapacağız. Şöyle şuraya ipimizi sabitliyoruz. Ben zürafalara soruyorlar bana. Tek doluyorum ipe. İki dolayınca biraz kaba duruyor. Ben o yüzden tek doluyorum. Sabitledik. Diğer zürafayı geçip küçük bir yuva yapıyoruz. Üzerine çıkıyoruz. Bakın. Üzerine çıkıyoruz. Buraya küçük bir sinek kanadı yapıyoruz. Ne kadar küçük ufak yaparsanız işiniz daha düzgün olur, sıkı yaparsanız. Şuraya küçük bir sinek kanadımızı yapıyoruz. Bilmiyorum nasıl görünüyor mu? Yaptık. Şimdi buraya aşağıya bir küçük pırpır gibi yapıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Bu yuvanın üstüne çıkıyoruz. Yani bakın şu pırpırı yapacağımız, şu çiçeği yapacağımız yuvayı şuraya yapıyoruz. Şuraya, şuraya batıyoruz. Buraya küçük küçük bir yuva yapıyoruz.
Ondan sonra direkt ben aralarda şurada bir tane zürafa bırakmışım. Şuraya atlamışım. Şuraya inmişim. Buraya iniyoruz. Bundan sonra şuraya bir tane küçük zürafa yapıyoruz araya. Tutarak ipi çekiyoruz. Buraya ikinciye geçiyoruz. Tekrar sinek kanadına buraya yapacağımız yuvayı ayarlıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Buraya sinek kanadımızı yapıyoruz. Sinek kanadımızı yapıyoruz. Buraya tekrar aynı yere batıp çok kısa da yapmıyoruz, uzun da yapmıyoruz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Buraya aynı şekilde, pardon kusura bakmayın. Biraz acemilik de var tabii. Çiçeği yapacağımız yuvamızı yapıyoruz. Ve tekrar bir tane zürafa bırakıp diğerine iniyoruz. Tekrar burada arada bir tane boşluk bırakıyoruz. Zürafa yapıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Ve buraya tekrar sinek kanadı yaparak tekrar sinek kanadımızı yapıyoruz. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Tatildeyiz. Çocuklar da evde olunca biraz zor oluyor ama istek olunca videoyu çekmek istedim. Tekrar sinek kanadımızı yapıyoruz. İnşallah izlenir video.
Buraya tekrar aynı şekilde yukarı çıkıyoruz. Aşağıya inmeden buraya aynı yuvaya batıp çiçeğimizin yapacağımız yuvayı oluşturuyoruz. Tekrar bir tane zürafa bırakıp diğerine atlayıp aşağıya iniyoruz. Şimdi buraya geçiyoruz. İpi buraya sabitliyoruz. Pırpırların aynı boyutta olması kesinlikle çok önemli. Sabitledik. Şu şekilde kirpiklerimizi, kirpik, pırpır, artık ne derseniz bunları tek tek yapıyoruz. Ben bu şekilde yapıyorum. 2. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Karanlık mı? Üçüncüyü yapıyorum. Üçüncü. Yaptıkça aşağıya kayıyor zaten. Sıkışıyor. Ben şimdi size bir formülünü göstereceğim. Bakın yaptıkça şöyle elimle şu şekilde yapıyorum. Ve aşağıya iniyor. Kaç oldu? 4, 5, 6, 7.'yi yapıyorum. 8. Artık kaç tane isterseniz. 8 veya 9 iyidir. 8. 9. yapıyorum. 9. yaptık.
Ve ipi kesmeden de şu şekilde de yapabilirsiniz bakın. Ya keserseniz de olur. Keselim. İplerimizi kesiyoruz. Düzeltebiliriz. Şu şekilde. Ben şurayı da pembe yapacağım. Diğer ortadakini sarı yapacağım. Tatlı bir sarı. Bunu da beraber yapalım. Diğerleriyle aynı olması çok önemli kesinlikle. Bununla aynı olacak. Boyutları. İpler o kadar önemli değil. Ben bazen leylakla yapıyorum. Bazen altın paşak. Hangisi uyarsa yani renklere, yazmanın renklerine. O şekilde yapıyorum. Hiç bu işin peşini bırakmayın. Kötü oldu. Herkes bu işi yani. Ben eski yaptıklarımın 10 sene öncekileri beğeniyor muyum? Ben de beğenmiyorum. Azmettiğiniz müddetçe yaparsınız. Neden olmasın? Herkes annesinin karnından oya yaparak doğmadı. 2, 4, 6, 8 bir tane daha yapıyoruz. Bana yani bir yanlışlık olur. Bir hata yaparım. Yani göremezsiniz. Puslu görünür. Her türlü eleştirinizi açığım. Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben de ona göre kendimi düzeltirim. Bakın böyle yaptıkça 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 düzelteceksiniz. Ya bu şekilde de olabilir. Bakın orta sık istemezsiniz. Bu şekilde olur. Sarı yapmaya da gerek yok. Mesela bu şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz sık yaptım.
Diğeri de bu şekilde. Arada bir tane bırakmışım, pardon. Bir tane bırakırsınız. Bu şekilde güzel. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Ne kadar çok destek, o kadar çok oya yardımcı olmak isterim her konuda. Instagram sayfama da beklerim. OyaSevdam28. Oya_sevdam_28. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler.